Selamünaleyküm. Ala Botanik dış taraftayız. Burada Cinderella çiçekleri, sezonun güzel çiçeklerini görüyorsunuz. Evet, şeflera minikler, kılıç minikler, aloe vera, sansevieria yani paşa kırbacı, spat barış çiçeği, gardenya yaz çiçeği, bahçe çiçeği. Bu yazın açacak çiçek. Bodrum papatyaları yeni yeni çıkmaya başlamış. Bonsailer. Evet, sardunyalar başlamış. Karanfiller var. Kumkatlar var. Çuhalar bitmek üzere sezonu. Allah razı olsun. Teşekkür ederim efendim. Dikenler tacı. Afralar. Mini güller var. Zeytin ağaçları var. Açelyalar var.
O zaman o dönemde güzel dikkat çeker bunlar. Sen ne yapman lazım?
Limon çiçekleri.
Bir afiş mafiş bir şey yapman lazım abi. Yani
Sukulentler.
nasıl olur bilmiyorum ama
Şakayık eren gülleri. Bu şekilde defne ağacı bile mevcut.
güzel bir yol.
Ve alev çiçekleri. Bunlar kırmızıya dönüyor yaprakları. Çeşit bol. Çok güzel ürünler.
Allah'a emanet olun, güle güle.
Evet. Allah'a emanet dediler. Amin. Evet. Sıpatlar içeride de gene. Bonsailer. Paşa kırbaçları. Evet. Bunlar zeytin ağaçları. Minik. Aşk merdiveni var. Evet. Burada Sinerelia ve Erengülü şakayıkımız. Sıpatlar. Kaktüsler. Evet, bu kadar çiçek gibi bir işimiz var. Selamünaleyküm.